Merhaba arkadaşlar, Alperiko kanalından yeni bir videodan merhabalar. Bugünkü videomuz biraz farklı. Bugün Wild Rift'in 2.3 yama notlarını inceleyeceğiz. Bugün günlerden 2 Haziran. Yani bu gece 3'te aslında oyunda birçok şey değişiyor. Şu an yeni güncellemiş olanlar da bazı değişikliklerin farkına varmıştır. Ama kısa kısa biz de birlikte inceleyelim, yorumlayalım, kendi yorumumuzu katalım. Yeni iki tane şampiyon geliyor. Riven ve İrelia geliyor. İrelia ve Riven birçok oyuncuyu heyecanlandırdığını düşünüyorum ben. Çünkü gerçekten güzel mekaniklere sahip hero'lar ve bu ikisinin gelişi de aslında birazcık mobilitesi az olan ADC'leri birazcık etkileyecek gibi gözüküyor bence. Çünkü çok kolay engage yapabilen hero'lar ikisi de. O yüzden ona göre bir ADC almanız lazım. Ve ADC oynarken nişancı pozisyonda, özellikle biz de mesela çok nişancı oynuyoruz. Birazcık daha pozisyonumuza daha da dikkat etmemiz lazım. Çünkü her an bir yerden bir İrelia ve bir Riven çıkıp bizi tekleyebilir. Buna dikkat etmek gerekiyor. Yakın arkadaşlar diye bir sistem gelmiş. Yine aynı şekilde bir arkadaşınızı yakın arkadaş olarak ekleyebiliyorsunuz ya da ona abone de olabiliyorsunuz. Ona abone olduğunuz zaman onun hakkında bildirimler geliyor size, işte oyunu bitti, oyuna başladı gibi. Bu şekilde sonrasında birlikte arkadaşınızla doğu girerek arkadaşlık puanınızı yükseltebiliyorsunuz. 4 farklı aşamaya yükseltebiliyorsunuz yani şeylerinizi. Aram geri dönüyormuş. Yine Aram'da zaten Temmuz'a kadar devam edecek. Yani sonsuz uçurum haritası. Güzel oluyordu. Arada böyle hani elimizi ısıtıyorduk falan. Hani tatlı oluyordu. Ben seviyorum Aram'ı. Dereceli şampiyon seçim ekranında sıralarımızı da artık değiştirebiliyoruz. Mesela ben ilk pikim ama ilk pikten seçim yapmak istemiyorum ve takım arkadaşımla da şampiyonumu takas etmekte anlaşamıyorsam eğer direkt sıramı değiştirerek geç kardeşim sen ilk pik ol. İlk pikten Katarina almak istiyor bazı insanlar ya da işte bana Zed al ya Yasuo al diyenler var. Onun yerine hemen sıramızı değiştirerek onu ilk pikten şampiyonluğu aldırtabiliriz. Bu şekilde. Bu yeni gelen bağlantı araçları olayı. Bağlantı araçları gerçekten çok güzel olmuş. Yani benim pingim var mı? Şu anki ping durumum ne? Bunu güncel olarak öğrenmek için hemen orada bir network test yapabiliyoruz. O güzel olmuş. Sonrasında oyun içinde daha kaliteli bir bağlantı kullanmak isteyen oyuncular için çift kanallı bir 4G ve Wi-Fi seçeneği ekliyorlar. Tabi bu seçenekte de bu az da olsa bir yani Wi-Fi'ye bağlı olsanız da az da olsa bir mobil harcama yapabiliyor. Mobil veri harcaması yapabiliyor. Rünler değişti. Rünlerin de birkaç değişiklik var. Onları da zaten az sonra aşağıda hemen göreceğiz. 5 tane yeni kostüm geliyor. Zaten İrelia Lotus çiçeği kostümüyle geliyor. Riven Arcade Riven kostümüyle geliyor ama Kai'Sa'ya Arcade çok hoş oluyor. Onu merak ediyorum açıkçası Kai'Sa'nın. Sonrasında Arcade Sona ve Jeton düşmanı Ziggs de geliyor. Yine farklı bir etkinliğimiz var. Keskin Kılıç etkinliğiydi yanlış hatırlamıyorsam. İrelia ve Riven arasında yine bir seçim yapacağız ve ikisinden bir tanesini de ücretsiz olarak alacağız. Ondan gelecek aksesuarları da şu an ekranda görüyorsunuz. Süsler, simgeler ve dönüş de var bir tane de. Ha, kırık kılıçlarmış pardon. Bu şekilde kırık kılıçlar. Şampiyon değişiklikleri, çok şampiyon değişikliği var aslında. Ben buna bayağı şaşırdım. Akali'yi birazcık Erken seviyelerde yani güçsüzleştirmişler. Sanki late game'de daha güçlü gibi. Yani tam çözemedim. Enerji harcama olayları falan. Yani bakın mesela birinci skill 5 nokta saldırısı diyor. Enerji harcaması bir anda 45 enerji artıyor. Ama ikinci skill ile yani W skill ile de açtığında 80 enerji yeniliyor. Gibi gibi birçok değişiklikler var. Ama yine de şey olarak yani şu bakımdan bakarsak ilk kullanım olarak baktığımızda fiziksel hasar büyü hasarına dönüşmüş. Yani ultinin ilk kullanımı büyü hasarı verecek artık. O yönden bence güzel bir değişiklik olmuş. Blitzcrank'in pasifi olan hani bu bir kalkan çıkıyordu. Belli bir hasar yedikten sonra kalkan çıkıyordu. O artık 50 saniye olmuş. O güzel olmuş. İkinci seçeneği yani W skillimizde 12 saniye düşmüş bekleme süresi. O da güzel. Bu Camille'e gelen yenilik gayet güzel. Şöyle mesela şimdi ben 3. skill yani kanca atışına bastığımda yakınlarda bir duvar yoksa bile otomatikman baktığım yöne doğru atıyordu ve boşa kanca atabiliyorduk. Fight'larda falan ya da işte yeni oynayan arkadaşlar panikle boşa kanca atıp ölebiliyor. Bunu engellemek adına yakınlarda bir duvar varsa eğer duvara doğru atıyor ve ona göre sizi fırlatıyor. Eğer yoksa eğer sadece dokunmayla atamıyorsunuz. Ok yönüne doğru çevirerek atabiliyorsunuz gibi güzel bir şey. Darius'a şöyle bir bence nerf bu baktığımızda. Hani artık level 1'de Darius'lardan korkmamıza gerek kalmadı. Çünkü azami yani her vuruşunda kazandığı saldırı gücü vardı. Bunun seviyesini 22'ye çekmişler. 29'dan 22'ye çekmişler. Late'e doğru tabii ki de artıyor ama yine arttığı seviyede önceki seviyeyle aynı. Bir değişiklik yok. Yani early'sini birazcık daha nerflemişler diyebiliriz. Diana'nın yine yetenek gücü oranı ufak bir düşüş var. Yani bence çok kritik bir düşüşler değil bunlar Diana için. Fizz'in pasifi artık tarafsız canavarlar zamanla %200 daha fazla hasar veriyor. Bununla ne hedeflemiş onu çözemedim. Yani acaba bir jungle denenebilir mi? O aklıma geldi direkt. Vallahi bilmiyorum, bir denenebilir. Ben Fizz Jungle'ı açıkçası bir denedim. Hani güzel de oluyor. Aslında onun da bir videosunu çekebiliriz yeni güncellemeyle beraber. Güncelleme geldiğinde. Mana kullanım şeylerinde oranlarında bir düşüş var aslında, güzel. Oyunbaz düzenbaz skill'i aslında en çok kullanılan skill'dir. Taban hasarı yükseltilmiş ve bekleme süresi de azaltılmış. Bu demek oluyor ki biraz bufflanmış demek. Ama tabii ki de <clears throat> yani bir jungle'da denenmesi ben isterim yani güzel bir build'le. Garen'in dayanıklılığı ve ultisinin düşük bekleme süresi sayesinde rakiplerini yıpratmakta fazla etkili. Baron koridorunun kralı haline gelmemesi için bunlarda bazı ayarlamalara gidiyoruz demiş. Ve can büyüme oranını birazcık düşürmüşler ve zırh büyüme oranını da birazcık daha düşürmüşler. Ultisini de birazcık bekleme süresini arttırmışlar. Gragas'ta yani W skill yani fıçı içtiğimiz skill hasar azaltmasını düşürüyor birazcık daha. Ve Verilen azami can hasarı, yani hasarını birazcık da bir ufak düşürmüşler. Böyle bir ufak bir Gragas'a bir ufak nerf gelmiş diyebiliriz. Sonrasında <clears throat> çok pardon. Kennen'de şöyle bir buff var, hafiften bir buff diyebiliriz. Ufak bir buff. Sonuç olarak hasar artmış ve bekleme süresi azalmışsa eğer buff'tır bence. Kennen'a ufak bir buff gelmiş. Kha'Zix'in ayrı düşme alanı düşürülmüş. Bu kötü bir şey mi ya? Tam bir dakika okuyalım bir. Hiçlik yağmacısının Wild Rift'in hızına ve küçük haritasına uyum sağlaması için ayarlayabileceğiz özgün bir mekaniği olduğunu düşünüyoruz. Hedeflerin daha kolay ayrı düşmesini sağlayarak Kha'Zix'in avcılık hayallerini daha sık gerçeğe dönüyor. Anladım. Buff. <clears throat> Yani bu hani Kha'Zix'le birisini tek yakaladığımızda etrafında yakınında 400 menzil olması gerekiyordu o pasifin çalışması için. Artık 300 olması yeterliymiş. Bu da daha iyi bir şey. Pantheon'un ne olmuş? Pantheon'un ultisinin zırh delme şeyi mi eklemişler? Evet, Pantheon'a yardım etmek için Gök kubbenin çöküşünü LoL PC'deki versiyona daha benzer hale getiriyor ve eğilmez mızrağı zırh delme eşyalarına yatırım yapmadan doğrudan saldırı gücü sağlayan eşyaları tercih edebilmesi için daha fazla şans sunuyor. Pantheon'a bir zırh delme seçeneği eklenmiş. Rakan evet biraz zorlanıyor. Rakan tercihte çok tercih edilen bir hero değil. Gerçekten iyi oynayanlar tercih ediyor. Bakalım ona göre bir buff geldi zannedersem. <clears throat> Taban büyü direnci arttırılmış. Seviye başına büyü direnci de arttırılmış. Gibi gibi. Pasifinde nasıl bir değişiklik var? Kalkanının bekleme süresi azaltılmış. Yani late'e doğru daha da kuvvetli oluyor tabi azalması. Rammus hasar artışı çok yüksek olmasına rağmen erken safhalardaki orman temizleme hızı çok yavaş. Buna katılıyorum. Yani Rammus gerçekten çok zorlanıyor aslında orman temizlerken. Daha çok ganklerle beslenen bir hero aslında. Birazcık şey yapmışlar. Ne yapmışlar bakalım. Taban zırhını düşürmüşler. Yani bu da 6 zırh bir düşüş var, o kadar. Taban hasarının yani ikinci skillinin taban hasarını da yükseltmişler. Bu sayede yükseltmişler mi? Yo, yükseltmemişler. Yani 5, 10, 15, 20 diye artarken 8, 10, 12, 14 diye artıyor. Anlamadım. Yani güncelleme şeyini anlayamadım. Bayağı bildiğin köreltmemişsiniz. Siz bu hero'yu bitirmişsiniz yani. <clears throat> Evet, Renekton'a geldik. Renekton taban saldırı gücü artmış. Sanki hiç güçlü değilmiş gibi. Bir ezik katili, yani birinci skill'i ezik katili, Q skill'i isabet halinde iyileştirmesi artmış. Ki bayağı da artmış bence, güzel artmış. Taban hasarı artmış. İlave saldırı gücü oranı artmış. Yani bayağı güzel bir buff yemiş. Renekton'u artık daha da sık sık göreceğiz. Herhalde Riven ve Irelia'nın gelişiyle birazcık arttırmak istemişler. Bayağı bir hero ile oynamışlar gerçekten. Twisted Fate'in 3. yani bu şans destesi dediğimiz skill'i Saldırı hızı olarak artık %15, %20, %25, %30 şeklinde artacak. Aktifinin ilave saldırı hızı da %55 veriyordu. Artık %40 verecek. %70 veriyordu. Artık 50 verecek gibi gibi düşürmüşler. Yani nerflemişler. Çünkü gerçekten hızlı vuruyordu yani Twisted Fate'ler. Yani 3. skillini aktif ettiğinde. Wukong fazla maymunluk ediyor ve koridorda düşük bir performans sergiliyor diyor. Yani Wukong'un zaten koridor hero'su değil bence. PC'deki LoL'de koridor hero'su olarak oynanıyor olabilir ama ne gibi nerf gelmiş mi acaba? Buff mı gelmiş? Bekleme süresi altın sopa, yani altın sopa yeteneğine bir iade mekaniği ekliyoruz demiş. Altın sopa bekleme süresi. Bekleme süresinde ufak bir artış var. Artık ilave canının %10'una eşdeğer miktarda iyileşme sağlıyor. Anladım. Yani Q vurduğunuzda ilave canının %10'una eşdeğer miktarda iyileşme sağlayacak. <clears throat> Allah'ım ya, konuşmaya başladım ya, boğazım şey oldu, kusura bakmayın lütfen. Sonrasında Wukong ve kopyalarının yaptığı saldırı artık altın sopanın bekleme süresini 0.5 saniye azaltıyormuş. Oyun baş savaşçı bekleme süreleri de arttırılmış. Bayağı arttırılmış bence. Late'e doğru hatta daha fazla artmış. Xin Zhao'ya ne gibi şeyler? Xin Zhao bir tık nerf yemiş gibi galiba. Taban saldırı gücü düşürülmüş. Taban iyileştirme miktarı düşürmüş. 3 pençe saldırısının taban hasarı düşürülmüş. Rüzgardan şimşeğe, yani W skill'i yine bir ufak sanki bir düşürülmüş gibi. Yani çok ufak ufak düşürmüşler. Yani belki gözle görülmez, hissedilmez ama artık ultisi 3 saniyeden 5 saniye çıkmış. O güzel, yani aslında biraz tolere etmişler. Yani ilk başta biraz düşürmüşler, sonra ultisinin süresini uzatarak da tolere etmişler gibi geliyor. Late'de daha çok hasar verecek ultisi. Buna da dikkat etmek gerekiyor. <coughs> Evet, Ziggs'e bakalım. Pasifin yapılara yönelik hasarı birazcık düşürmüş. Çünkü gerçekten Ziggs'e karşı oynarken koridorda kule diye bir şey kalmıyordu. Aramda <coughs> ufak ufak değişiklikler var. Yani verdiği hasar artan var, aldığı hasar düşen var. Ama amaçladıkları şey birazcık daha aramı hızlı bitirebilmek. Yani çok uzun sürdüğü olabiliyordu. Aram, yani sonsuz uçurum haritasının birazcık daha hızlı bitmesini sağlamak. Karabalta birazcık dedikleri gibi üçlü kuvvetin arkasında kaldığı için birazcık daha öne çıkaracak bir hamle yapmak istemişler. Draktar'a buff gelmiş. Ölü adamın zırhına nerf gelmiş. Malmortius'un ağzı çok kullanılan bir eşya değildi. Bundan dolayı ona da buff gelmiş. Ve üçlü kuvvete nerf gelmiş. Yeni ürünler var. Sürat coşkusu geliyor. Artık şey yok. Arakçı ürünü yok. Artık sürat coşkusu var. Phase Rush dedikleri. Sonrasında kemik zırh, ikinci şah, değişken kabuk gibi değişik değişik ürünler de ekleniyor. <coughs> <coughs> Abi inanılmaz ya. Videoyu resmen baltaladı yani şu an benim öksürüğüm. Ya bunları tek tek okumaya gerek yok. Zaten kaldırılanlar falan söylüyor. Yani çok ufak ufak şeyler, değişiklikler bunlar. <coughs> Çok özür dilerim ya bu öksürüğüm yüzünden. Resmen tükürüm genzime kaçtı ya konuşurken. Artık skor tablosunu açtığınızda şampiyonların başına konan ödüller gösterecek. Aynı PC'deki gibi. Takım arkadaşlarının eşya bekleme süreleri artık skor tablosunda gösteriliyor. Sonrasında önemli olanları söyleyeceğim. Hepsini okumama gerek yok. Takım arkadaşı karşılaşmadan ayrıldığında sohbet kutucuğunda gösterilecek o. Başka neler var? Yani lobiden oyuna girme süresi yaklaşık olarak %20 azaldı diyor. Yani daha hızlı oyuna gireceğiz. Daha hızlı yüklenecek. Onun haricinde daha düşük performanslı telefonlar için birazcık iyileştirmeler yapılmış görüntü açısından. Sonrasında demişler ki kule saldırı altında duyurusu artık aynı kule saldırı altındaysa eskisi kadar sık oynatılmıyor. Ve bunu arka arkaya 3 defa söyleyerek sonunda da şaka şaka demişler. Komikçikler. Ücretsiz şampiyon rotasyonuna gelecek olursak 3 ve 9 Haziran arasında Aurelion Sol, Mundo, Galio, Gragas, Graves, Leona, Nami, Singed, Tristana, Vayne. Valla bu üçü arasından bir tek ben Tristana oynarım. Bilen arkadaşlar zaten biliyordur, görenler. Tristana'yı gerçekten çok seviyoruz. Güzel taşıtan bir hero. Böyle de arkadaşlar umarım açıklayıcı olmuştur en azından. Ya ben tek tek okumak istemiyorum ama bunları bana bir özet geç diyenler için bu videoyu tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Dikkat edin. Bay bay.